Bitcoin'in var mı? Bitcoin nedir?
Yok yok. Bilmiyorum ya, para var da bilmiyorum, yok.
Bugün Bitcoin'i soruyoruz. Bitcoin'in var mı abi?
Bitcoin neymiş ya, ben vallahi anlamadım.
Sanal para, kripto para.
Yok. Yok abi, ne parası?
Bitcoin. Duymadım hiç abi.
Yok. Vallahi duymadım babam ben.
Duymadınız abi.
<laughs> Ben gece saat ikide işe gittim, daha yeni işten çıkmışım. Kafam zaten <laughs> yerinde değil.
Anladım abi.
Fırıncıyım ben kendim zaten.
Fırıncısın.
Yani.
Parayı buldun abi Ramazan'da.
Ne paraya, ben işçiyim, çalışanım babam, ben emekçiyim ya.
Olsun abi, çalışıyorsun en azından.
Elhamdülillah çok şükür.
Bitcoin aldınız mı?
Almadım. Güvenmediğim için alacağımı da söyleyemiyorum.
Ne alırsınız mesela? Paranızı neye yatırırsınız?
Bilemiyorum şu an. Hani şu an neye yatıracağımı da karar veremiyorum. Çünkü ne olacağımız belli değil.
Bitcoin'in var mı?
Benim Bitcoin'im yok.
Neden yok abi Bitcoin'in?
Bitcoin nedir?
Bilmiyor musun abi ne olduğunu?
Yok.
Bitcoin abi.
Bitcoin'im yok.
Herkesin varmış abi. Nasıl senin yok?
Ya ben şimdi sen ne istersen benden onu bana söyle.
Bitcoin nedir abi?
Bil, bilmiyorum.
Bitcoin. Sana neyi çağrıştırıyor mesela?
Kuru kurmancı beceri mi kurmancı.
Ha, bilmiyorum. Ben Kürtçe bilmiyorum amca ya.
Ha biliyorsun biliyorsun.
Bir yok bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Ha.
Bilsem söylerim.
Koyun, ben koyunu biliyorum.
Evet.
Ha.
E tamam, Bitcoin işte.
Ha. Fiyatı soruyorsun.
Fiyat nedir abi? Fiyatı nedir?
Bir koyun olmuş iki milyar.
iki milyar.
E, iki buçuk milyar, iki milyar.
Niye böyle olmuş abi?
E, hayat pahalılığından. Evet.
E sen alacak mı peki?
Vallahi param olsa alırım, hiç affetme.
Ne yapacaksın abi? Alıp da ne yapacaksın?
Alıp bakacağım, ne yapacağım? Bakacağım. Ondan kazanacağım. Kozisini satarım, sütünü yerim.
Anladım abi.
Ha, yağını yerim.
Abi senin Bitcoin'in var mı?
Bitcoin yok ha çok şükür.
Niye abi?
Yok ne yapacağım, biz Türk parası ancak şey yapıyoruz. Bitcoin nereden bulacağız ya?
Bulamaz mısın abi?
Yok. Nereden?
E herkes bulmuş abi.
Herkes bulmuş, nasıl da dolandırıyor görüyor musun?
Senin var mı abi Bitcoin'in?
Abi hiç niyetim yok. Alan kaçtı gitti zaten. Cebini doldurdu.
Sen, sen aldın mı?
Bizi coin yerine koymuşlar baksana. Bitcoin adı üstünde. Biz coin miyiz?
Sanal paraya güvenmiyoruz ya.
Güvenmiyorsunuz.
Aynen.
Keş olacak diyorsunuz.
Yani.
Yani.
Var mı var mı?
Ne?
Para.
O nerede?
Ya işçi adama bitcoin sorulur mu ya dayı ya?
<laughs> Az.
Hele bak memleket çökmüş.
İnşaatçı adama sorulur mu?
Ne, sen neyin soruyor daha? Para bitti.
Ne çıkmış abi?
Bitti bitti. Piyasa çöktü gitti ya.
Yok mu abi diyorsun?
Yok canım. Valla gerçek diyorum. Bitti, her şey bitti ya. Ya millet periş.
Abi millette para var, Bitcoin'e yatırıyor ya.
Abicim o
Ya millette nerede para var?
o üst kesim
Herkes
Abi orada bir umut yapıyorlar da milleti kandırıyorlar.
yatırdı, o da kazığı yedi, gitti. Bizim gibi garibanlar nerede bulacak?
Coin yerine koyuyorlar milleti. Baksana abi.
Anladım abi. Teşekkür ederim.
Valla Bitcoin, ben hiç girmedim Bitcoin'e, bilmiyorum Bitcoin'in ne olduğunu abi.
Sizin Bitcoin'iniz var mı?
İşim olmaz ki.
Neden abi?
Ben şeyle işim olmaz ki. Alavere dalavere küt mebet nebete.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen öyle.
Anladım. Hanımefendi size de soralım.
Hiçbir şey olmaz.
Merhabalar. Hanımefendi Bitcoin'iniz var mı?
Neyin var mı?
Bitcoin.
Hayır, yok.
Neden yok?
Ne, niye alayım Bitcoin ayol?
Neden? Neden almazsınız?
Çok çok manasız arkadaşım.
Niye almazsınız?
Yani şey suda havanda su dövmek gibi bir şey.
Öyle mi diyorsunuz?
Bana göre evet.
Benim Bitcoin'im yok, şunu demek istiyorum abi. Neden bu olay böyle oldu biliyor musun?
Neden oldu?
Türkiye'nin, ülkenin hali zaten durum belli, ekonomisi belli. Bizim insanlarımız da hani yan gelip yatmaya alışkın. Şimdi burada açık açık konuşacağız. Yan gelip yatmaya alışkın abi. Herkes havadan para kazansam diye bakıyor. Evet. Herkes de sazan gibi atladı abi. Sazan gibi battılar yani. Adam da kaçtı gitti. Yani bu Türkiye'nin durumundan kaynaklı bir şey abi. Yoksa bütün yatıranları zaten hepsi şeyler, öğrenciler. Bak burada kaç kişi sordun? Hiçbiri yaşlı başlı insan, hiçbiri yatırmadı abi.
Anladım.
Yani abi dövize yatırmak en güzel, her şey battı artık abi.
Teşekkür ederim.